Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Social Capital'in C E O'su, milyarder yatırımcı Chamath Palihapitiya, All In Podcast'in yeni bir bölümünde yatırımcılar için tavsiyelerde bulundu. Palihapitiya, dünyanın önde gelen iş insanları Elon Musk ve Jeff Bezos'un portföylerinde yaptıklarına dikkat edilmesi gerektiğini savundu. Borsamız tüm zamanların en yüksek seviyelerinde, kripto paramız tüm zamanların en yüksek seviyelerinde, sanat piyasalarımız tüm zamanların en yüksek seviyelerinde. Enflasyon otuz yılın zirvesinde, yirmi beş yılın en yüksek seviyesinde on yıllık başa başlarımız var. Geçen hafta, kongrede onayladığımız bir puanlık tuhaf trilyonlarca dolarımız var ve hala bir virgül sekiz trilyon dolarlık başka bir teşvik üzerinde çalışıyoruz. Elon Musk ve Jeff Bezos, sadece bu yıl toplam on bir milyar dolardan fazla hisse sattılar. Dünyanın en zeki insanları, size asla satmayacaklarını söyledikleri temel varlıklarını şimdi satıyorlarsa ve olaylarla ilgili konumunuzu yeniden gözden geçirmiyorsanız ya onlardan çok daha akıllısınız ya da gerçekten, gerçekten pervasızsınız. Palihapitiya, Helium'a, H N T ve Render Token'a, R N D R, ilişkinde açıklamalarda bulundu ve bu iki altcoin'in geleceği olduğuna vurgu yaptı. Ünlü C E O, bir kripto paranın mutlak değerini anlamanın yolunun projelerinin potansiyelini anlamaktan geçtiğini vurguluyor. H N T ve R N D R'nin geliştirici potansiyellerine dikkat çekiyor. Helium, CoinMarketCap verilerine göre yazının kaleme alındığı anlarda kırk üç virgül doksan sekiz dolardan, Render Token ise dört virgül yetmiş dolardan işlem görüyor. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.